Tabii bu bizim Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ilk resmi programımız sayılabilir. Bunun tarım alanındaki bir projeyle ilgili böyle bir adım atmamız, belediye başkanlığında böyle bir adımla yola koyulmamız tabii bizim için de çok manidar. Tarımın içinden gelen, çiftçiliği bilen, geçimini çiftçilikle sağlayan bir kardeşiniz olarak asli mesleğimiz, asli görevimiz diyelim. Bir kardeşiniz olarak Tarım Dairesi'nin burada değerli paydaşlarıyla beraber yürüttüğü bu güzel projede, bu projenin açılışında sizlerle birlikte olmaktan dolayı memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Tabii burada gerek üniversiteyle, gerek Tarım İl Müdürlüğü'yle ve diğer paydaşlarımızla, ziraat odalarımızla beraber inşallah ilerleyen dönemlerde ekibimizle çok daha güzel projelere hizmet edeceğimize, çok daha güzel büyük projelere imza atacağımıza inşallah kanaat getirmiş durumdayız. Ama bizim tabii belediye bünyesinde yeni bir yapılanma içine de gideceğiz. Bu arada onu da buradan duyurma gereğini duyuyorum. Daha efektif, daha kullanılabilir, daha proaktif bir belediye yapılanması için şu anda kolları sıvamış durumdayız. Burada bazı dairelerde bazı değişiklikler olacak. Burada kişiye özel daire veya makam değil de makama özgü kişiler ve kaliteli, liyakatli, ehliyetli arkadaşlar üzerinden bir yapılanma anlayışı güdüyoruz. En baştan beri söylediğimiz. İnşallah bununla ilgili önümüzdeki günlerde zaten ilk meclis toplantımıza getireceğiz belediyenin yeniden yapılanmış halini. Buna çünkü gerçekten ihtiyaç var. Burada bizim için en önemli olan bir kere bu israfı, kaynakları, israfı önlemek ve hakikaten bu kaynakları verimli bir şekilde halkın menfaatine kullanabilmek. En baştan beri taahhüdümüz buydu zaten. Bu yapılanmayı da bu açıdan değerlendirmek lazım bence. Burada özellikle ben Tarım İl Müdürümüze çok teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten geldiği günden beri hem konuya vukufiyeti açısından, hem mesleğinin erbabı olması açısından, hem de ekibiyle beraber hakikaten gözlemlediğim, bazen zaman zaman da bir iki mesele için, sorun için bir araya geldiğimizde olaya ne kadar hassasiyetle yaklaştığını ve Urfa tarımı için, bölge tarımı için ne kadar gayret gösterdiğini ekibiyle beraber hep birlikte müşahede ettik. Eminim ki bundan sonra özellikle Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak, tabii üniversitemizde burada es geçmiyorum, üniversitemizde önümüzdeki dönemde bize inşallah çok yardımcı olacak çok güzel projeleri hep birlikte gündeme getireceğiz. Tabii Urfa'nın tarım arazisi büyüklüğüyle değerlendirdiğinizde hem de tarımsal üretim değerleri açısından baktığınızda Türkiye'de en ön sıralarda ilk üçün arasında yer aldığını hep birlikte bizler biliyoruz.
Pamuk üretimi, buğday üretimi, mercimek, mısır, fıstık üretiminde özellikle çok ön sıralarda ve Türkiye'nin üretiminin çok önemli bir miktarını Urfa'nın, Şanlıurfa'nın gerçekleştirdiğini ve ekonomik olarak sulanabilir tarım arazilerinin çok önemli bir miktarına sahip olduğunu hepimiz biliyoruz. Tabii bunu daha da bereketlendirmek, daha da çeşitlendirmek lazım. Bundan daha fazla istifade edebilmenin gayreti içinde olmak lazım. Allah nasip etti. İşin bir ucundan da biz tuttuk bugün. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi de, çünkü belediye olarak da bu işin bir üçlü sac ayağı olarak düşünürseniz, belki dörtlü sac ayağı fark etmez ama Şanlıurfa Belediyesi de aslında çok büyük bir görev ifa etmek zorunda ve bu imkanlara sahip. Biz bu imkanları daha verimli, daha yoğun bir şekilde kullanmanın gayreti içinde olacağız. Çünkü bereketli hilalin kalbinde olan bir şehri çok daha iyi tarım açısından bir yere getirmek aslında hepimizin boynumuzun borcu ve bu konuda da potansiyelimiz var. Yani helva yapmamak için hiçbir gerekçemiz yok. Unumuz var, şekerimiz var ama helvayı daha çok, daha yoğun, daha güzel inşallah yapacağız. Şimdi Şanlıurfa'mızın bize sunduğu imkanları da en iyi şekilde değerlendirip bu tip projeleri de hayata geçireceğiz. Bunun için gece gündüz çalışma gayreti içinde olacağız. Ya istiyoruz ki bu şehir topraktan aldığı ürünlerle yarınlara en güçlü bir şekilde ulaşsın. Tarımdaki marka şehir olduğumuzu bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya göstermek zorundayız. Şimdi bu minvalde Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak biliyorsunuz fide bizden, üretim sizden diyerek bir proje aslında geçmiş dönemde başlatıldı ama biliyorsunuz devlette devamlılık esastır. Yani biz burada bu konuda emek sarf eden, bu konuyu gündeme getiren, çaba sarf eden bütün özellikle Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan ve mensuplarına hepsine ben teşekkürlerimi sunuyorum. Onların da hakkını burada teslim etmek lazım. Biz baştan beri bunu söyledik. Urfa'da taş üstüne taş koyana biz minnettarız, müteşekkiriz. Bu da inşallah Urfa'da taş üstüne taş koyulmanın en güzel örneklerinden biri. Kimin yaptığı veya siyaseten böyle bir mülahaza yapmamız zaten mümkün değil. Onun için burada teşekkür bizim boynumuzun borcu. Biz de bunları inşallah geliştirerek daha fazla gayret edeceğiz. Şimdi burada bize verilen bilgiler neticesinde bir